Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben B F F Jennie. Bugün arkadaşlar size aldığım şeyleri göstereceğim P K X'de. Aslında çok bir şey almamıştım. Ama üç şey aldım arkadaşlar. Bir tanesi e, işte kıyafetle alakalı üç şey aldım. Ve bu kıyafetle alakalı aldığım üç şeyi puanlayacağız ve bakacağız arkadaşlar. Öncelikle birinci eşyamıza başlayalım ve bunlarla kombin yapacağız. Böyle bir video fikri buldum sizler için. İnşallah beğenirsiniz. Kombinimizi sıfırladık şimdi. Giriyoruz. Arkadaşlar şöyle ben birkaç bir şey aldım. Evet. Ee, aslında üç şey e, aldım. Bir tanesi yüz olduğu için saymadım arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Bu yüz bir tanesi. Bir tanesi bu yüz arkadaşlar. Bu yüzü alırken çok zorlandım. Sistem çöktü resmen bu yüzü alırken. Bu yüze bayıldım arkadaşlar. Bu yüz harika. Bu yüze bayıldım yani. Çok güzel bir yüz. Bu yüzü, yüz harika yani. Bu yüze onda on veriyorum ve bunu çok fazla kombinlerimde kullanacağımı düşünüyorum. Ve diğer parçamıza geçiyorum. Hani bunu da beğeneceğinizi düşünmüştüm. Ve ben de çok seviyorum. Ve bu arada şöyle yüzü tekrar göstersem. Ay şöyle göstereyim. Ne kadar güzel değil mi? Yüz çok güzel. Bu şekilde böyle bir yüz aldım gördüğünüz üzere. Bu yüze bayılıyorum yani. Alırken biraz sistem çöktü falan ama yine de harika yani. on üzerinden on. Şimdi bu da çok beğendiğim bir paket. Bu da arkadaşlar böyle bir tanrıça vardı ya, tanrıça mıydı neydi? İşte onun paketinden gelme arkadaşlar. Çok güzel bir paket bence. Ben buna bayılıyorum yani. İlk böyle ilk geldiğinden beri bayıldım yani ben buna. Bu da Sky'ın yüzü arkadaşlar ayrıca. Yani Sky'ın zırhıyla aslında mantıklı olur birlikte olması. Çok güzel yani. Ben çok beğendim arkadaşlar. Bu arada eğer offline'sam video çekiyorum anlamındadır. Yani lütfen alınmayın arkadaşlar offline'sam. Video çekiyorumdur büyük ihtimalle. Şu an offline mıyım? Online'mışım. Offline olduk şimdi. Bu şekilde arkadaşlar çok güzel bir kıyafet bu. Ben buna bayılıyorum arkadaşlar. Ee, çok tatlı bence. Çok seviyorum. Ben bunu on üzerinden on veriyorum. Şöyle ki benim en çok hoşuma giden tarafı yüzü. Sky'ın yüzünün bulunduran bir paket.
Paketin olması açıkçası çok hoş arkadaşlar. Ve bir diğer paketimize geçiyoruz. Evet. Bir diğer aldığım şey. Hemen gösteriyorum. Bu ayakkabı arkadaşlar. Ayakkabı yerinden böyle unicornlu, böyle bir tane kapibaralı, bir tane de böyle bir set aldım böyle. Bunlar üçlü satılıyordu. Ben bunlardan aldım. Bence benim en sevdiğim olanı unicornlu olanı arkadaşlar. Çünkü çok şirin. Çok şirin geliyor. Ama kapibaralı ve kızıl pandalıya da onları da seviyorum. Buna on üzerinden on veriyorum. Şöyle göstereyim. Çok güzel bence. Bence bir kusuru yok ama yürürken böyle sallanması çok hoş gelmiyor bana açıkçası. Onun dışında her şey güzel bence. Şöyle biraz daha bakın. Bence gayet güzel. Şimdi size kapibaralı olanı göstereceğim. En sonunda kombin yapacağımız için biraz hızlı davranmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, kapibaralı olanı da onda dokuz veriyorum. Çünkü biraz önceki bence ona e, göre daha güzeldi yani. Ona göre bir tık daha güzeldi bence. Ve daha güzel olabilirdi yani. Hani anlatabiliyor muyum bilmiyorum ama benim çok öyle isteğimi karşılamadı bu. Ama yine de işte ne yapacaksınız? Bu da güzel bence. Bu, bunu da seviyorum. Bu da tatlı. Bunu da seviyorum. on üzerinden sekiz veriyorum buna. Bunu da seviyorum. Bu da şirin yani. Suratı falan çok şirin ama suratını daha şirin yapabilirlermiş ve daha güzel yapabilirlermiş yani bunu. Unicorn gibi yapabilirlermiş ama unicorn'un aynısı değil yani. Unicorn kadar tatlı yapabilirlermiş yani. Bu da tatlı ama on üzerinden sekiz yani. Ve şimdi diğer patimize geçiyoruz. Bu da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle bir patik. Bu da kızıl pandalı arkadaşlar. Bu da bence çok şirin. Ee, bence çok tatlı. Böyle arkadan kuyruk hoş bir görüntüsü var. Yüzü de çok şirin ayrıca. Tam kızıl pandayı andırıyor. Tatlı da. Yani bence gayet güzel. O yüzden on üzerinden dokuz veriyorum ama bence unicorn'u kadar güzel değil şimdi. Abartmayalım. Çok tatlı ama. Şöyle göstereyim. Çok şirin. <gasps> Şöyle koşalım azıcık. Ay ne kadar tatlı. Şöyle göstereyim ya.
Bu şekilde arkadaşlar. Bence gayet tatlı. Şimdi son aldığım şeye geçiyoruz. Bugünlerde aldığım şeyler ama arkadaşlar. Mesela şu az önce gösterdiğim şunları, şu patik setini mesela dün aldım arkadaşlar. Bugün almadım. Ha bir de on beş elmas ve e, altın da veriyordu arkadaşlar. on beş elmas mıydı neydi? Bir şey de veriyordu. Elmas. Aynen on beş elmas da veriyordu arkadaşlar. Ve altın da veriyordu bu paket. O yüzden bu pakete puanım arkadaşlar on üzerinden dokuz. En sevdiğim olan bu. Devam edelim arkadaşlar. Son e, son bugün aldığım bir şey göstereceğim. E, arkadaşlar şu tanrıça kıyafeti vardı ya hani, e, imparatorluk kıyafeti ilk giydiğim. İşte onu bugün aldık. Bunu da bugün aldık. İlk, yani ilk yüzü falan da bugün aldık. Şimdi bunu da bugün aldık arkadaşlar. Ee, diğer patikli olanı dün aldım arkadaşlar. Yani yakın zamanda almış oluyorum ama yine de. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu kanatlar. Bu kanatlardan aldım. Mağazanın indirimler bölümünden bulabilirsiniz. Bugün aldım. Birkaç dakika önce hatta videoya başlamadan. Bence gayet güzel. Ee, bu da elmas veriyor. Altın da veriyor bir miktar. Hani küçük bir miktar, hani on beş elmas falan veriyor. Altını da bin iki bin arası. Yani az bir şey veriyor. Çok da bir şey beklemeyin. Ee, elmas ve altından. Yani çok büyük bir sayı beklemeyin arkadaşlar. Ama kanattan istediğinizi bekleyin. Yani harika bir kanat. Tabii ki kendi kanatımı Sky'ın kanatının yerine takmam ama ikinci olarak en sevdiğim. Harika. Şöyle göstereyim. Mükemmel yani. Buna da on üzerinden dokuz veriyorum. Harika yani bu da. Şimdi bir kombin yapalım. Sadece yeni aldıklarımızla yapmak zorundayız. Sky'ın zırhı. Sky'ın zırhı diyorum ya. Yüzünü giyelim. Şu tanrıçanın saçını kullanalım bakın. Şu. Tanrıça mı ne? Onun saçını kullanıyoruz. Yeni aldığımız tişörtlerden bu şekilde kombin yapacağım arkadaşlar. E bunun altı nerede? Bunu mu giyeyim altına? Ya bunları katacağım ya da bunu katacağım yani. Biraz daha özgün olsun. Bunu mu katsak? Yok ya. Bunlarla hiç uymuyor yalnız. Böyle yapalım o zaman.
Arkadaşlar birinci kombin böyle oldu. Yani inşallah beğenmişsinizdir. İkinci kombinde patiklerle yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde birinci kombin. Sadece aslında kanat takmış oldum. Yani çok bir şey yapmadım. O yüzden e, ikinci kombin de yapacağım. Hatta bir tane daha kombin yapabilirim bunun için. Ama bu yine de birinci kombin olsun. Şöyle göstereyim size. Ne kadar güzel oldu bakın. Bu şekilde göstereyim. Bence bu kadar göstermek yeter arkadaşlar. Ay çok güzel oldu ya. Çok sevdim ben bunu. Çok sevdim. Neyse devam edelim. Şimdi ikinci kombinle devam ediyoruz. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz kombin hangi kombin oldu yorumlara yazın. Şimdi yeni aldığımız yüzlerden kullanmak zorundayım. O yüzden. Yeni aldığımız bir tek saç var. Onu da böyle kullanacağız artık. Şimdi bunu kullanacağım. Aa, e, ikinci kombinde bu şekilde alt ve üst. Bence üstü farklı mı yapsak ya? Ay, çok güzel olurdu üstü farklı yapsak ama şimdi farklı bir şeyler de seçelim. Küpe falan koyalım. Eldiven falan giyelim. Hani kendi tarzımızı da yaratmaya çalışıyoruz bununla. İyi, çok çirkin oldu. Bununla çok çirkin oluyor. Mesela hayır bununla derken hani şu gözlükle bu gözü kaymış gibi, yani gözü kaymış derken gözlüğü tam takamamış gibi duruyor. Ay, unuttum herhalde bunu. Sakız. Bir tane de böyle bir şapka seçelim, bir şey seçelim. Şey seçmezsek olmaz. Ay. Hmm. Yani yeni aldığımız şeylerle genellikle yapıyorum ama buradan bir şey de seçsem problem olmaz yani. Hmm. Bu arada arkadaşlar inşallah beğeniyorsunuzdur videolarımı. Bakın o kadar emek yani. Bu saatte kalkmak, bu saatte kalkmak derken hani şu an keyfime bakıp yatabilirdim. Ha şunlar tamam.
Bakın sizin için keyfime bakıp yatmıyorum. Şu anda sizin için ayaktayım ve video çekiyorum. Bu da ikinci kombin. <gasps> İkinci kombin de çok güzel oldu. İkinci kombini beğendiniz mi? İkinci kombinde e, ikinci kombinin puanı sizce ne? Ee, lütfen puanlayın arkadaşlar. bir, iki ve üç. Üçüncü kombinler. Şöyle arkadaşlar ne kadar tatlı oldu. Bu sefer kanat kullanmadım ama çok güzel oldu yine de. Bambaşka bir parça oldu arkadaşlar. Bence harika oldu yani. Saça falan ay harika oldu. Arkadaşlar buna da bayıldım. Ama tabii sizin kararınız arkadaşlar. Yorumlarda siz karar veriyorsunuz. Birinci kombin mi? Yani az önce yaptığım mı? Bu mu? Yani ikinci kombin mi? Üçüncü. Bütün hepsinin e, puanlarını yazıyorsunuz. Ve arkadaşlar bütün hepsine oy verin arkadaşlar yorumlarda. Bu şekilde. İkinci kombinimiz de çok güzel bence. Şimdi üçüncüye geçiyoruz. Üçüncü ve son. Hadi bakalım. Bu sefer de Sky'ın zırhı. Ee, Sky zırhı diyorum ya. İki seferdir zırhı diyorum. Ee, yüzünü kullanacağız. Artık bence farklı saçlar da kullanabilelim yani. Oyun çok donuyor. Kusura bakmayın. Ay arkadaşlar. Bekleyin. Bir dakika bekleyin ya. Ha tamam. Oyun donmamış. Şükür şükür şükür. Ay arkadaşlar oyun attı bir dakika. Arkadaşlar bu arada siz de tercihlerinizi yazarsınız. Yorumlarda belirtirseniz aşırı mutlu edersiniz beni. Aşırı yani. Harika olur. Şimdi şöyle yapalım. Ee, arkadaşlar bazı arkadaşlarımıza ailesi izin vermiyor bunların alınmasına. Ve e, bu yüzden çok üzülen, üzülen arkadaşlarımıza bir video çekeceğim arkadaşlar. Bu videoda da nasıl parasız bir şekilde çok güzel olursunuz videosu. Yani o şekilde. Neyse. Ee, evet, Sky'ın yüzü. Artık bence yavaş yavaş farklı şeyler kullanabiliriz yani. Yeni gelen şeyler, yeni yani yeni aldığım parçalardan kullanma şartıyla bence her şey olur yani. Hani anlatabiliyor muyum bilmiyorum. Ama öyle. Öyle istiyorum ben. Sonuçta benim videom yani. Hani kimse kimse videomu yönetmediği sürece bir şey diyemez.
Yeni aldığım bir şeylerden kullanacağım. Hmm, bu şekilde yeni aldım. Tanrıça saçını mı kullansam ya yine? Aynen aynen. Arkadaşlar tabii ki sizin tercihiniz olacak ama e, yani kombinlerin kombinlere gerçekten bakın yani. Hani anlatabiliyor muyum bilmiyorum ama kombinlere gerçekten bakın. Öyle iki göz gezdirip şey yapmayın yani. Bırakmayın. Bak burada zaten şey oluyor. Aa, çok yakıştı. Ben bunu beğendim. Arkadaşlar bu şekilde de üçüncü kombinimiz, yani son kombinimiz. Bu şekilde arkadaşlar, inşallah beğenirsiniz. Yani bunu bugün de yükleyebilirim, sabah da yükleyebilirim. Şu an saat yirmi bir elli dört arkadaşlar. Neyse görüşürüz, bu şekilde göstereyim.
Sabah erken kalk.
Görüşürüz arkadaşlar.